Binamız bin dokuz yüz yirmi altı yılında Devlet Demiryolları'nın bakım tamir atölyesi olarak kurulmuştur. iki bin yirmi bir, üç Aralık iki bin yirmi bir tarihinde valilik tarafından Engelliler Haftası'nda müzemiz ziyarete açılmıştır. Müzemizin içerisinde on dokuzuncu ve on sekizinci yüzyıla ait eserler bulunmaktadır. Bu eserler boşaltma kabları, termoforlar, tartılar, bastonlar ve koltuk değnekleri, hasta sandalyeleri, masaj aletleri, sırt kaşıyıcılar, aynı zamanda mor ışın aletleri, protezler, ortezler ve fıtık bağları bulunmaktadır. Yine aynı zamanda on dokuz Mayıs Üniversitesi Anatomi Anabilim Dalı'ndan, e, bizlere verilmiş olan, e, fetüslerimiz bulunmaktadır. İnsan kalplerimiz de mevcuttur. Özellikle sedyelerimize ve fetüslerimize yoğun bir ilgi duyulmaktadır. Yurt içi ve yurt dışından gelen ziyaretçilerimiz tarafından. Müzemizin iki bin yirmi iki yılına ait ziyaretçi sayısı doksan bin yüz bin aralığındadır. Yani yine iki bin yirmi üçte de beş yüz bine yakın bir ziyaretçi beklemekteyiz.